Buyurun Sayın Gaydalı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 250 sıra sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifinin ikinci maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, ikinci madde ile 1632 sayılı Askeri Ceza Kanunu'nun 63. maddesinin birinci fıkrasında bazı değişiklik öngörülmektedir. Burada yapılacak düzenlemeye göre daha önce yoklama kaçağı, bakaya, saklı, firar durumunda olanlar için uygulanan 1111 sayılı Askerlik Kanunu 89. maddesi yerine 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 23 ve 24. madde hükümleri uygulanacak. Özetlenecek olursa 7179 sayılı kanunun 23. maddesinde yer alan sevke ilişkin mazeretlerden biri bulunması durumunda aynı kanunun 24. maddesinde yer alan cezai sorumluluktan kurtulmaktadır. Bu durumun da hem 1111 sayılı kanunun 47. maddesi hem de 7179 sayılı kanunun 23. maddesi aynıdır. Değişiklik gerekçesi nedir bilemiyorum. Fakat bir gencin bakaya veya yoklama kaçağı duruma düşmesi de maalesef çok kolay oluyor. Şimdi bir genç daha üniversite sıralarında ya da üniversite hazırlanırken bakaya ya da yoklama kaçağı durumuna düşürülüyor. Yani ortak bir veri kurumlar arasındaki sağlanamadığı için 20 yaşında biri eğitim gördüğü kurumdan eğitim gördüğüne dair bir belgeyi alarak askerlik şubesine giderek okuduğunu kanıtlaması beklenmektedir. Uzaya çıkmaktan bahsedildiği şu günlerde en basitinden bir veri bütünlüğünü dahi kurumlar arasında sağlayabilmiş değiliz. Bürokratik işlemlerin bu kadar yoğun olduğu bir ortamda, özellikle pandeminin de etkisi göz önünde alındığında kurumlar arası bir ortak veri ağının kurularak okuyan birinin ya da üniversiteye hazırlanan birinin bilgilerinin internet ortamında sağlanması önemlidir. Bakıldığı zaman ilk orta ve lise eğitim dönemleri 18-19 yaşlarında tamamlanıyor. Mevcut askerlik düzenlemesinde 22 yaşına kadar üniversiteyi kazandın, kazandın. Kazanamazsan askere gideceksin mantığı doğru değildir. Yani liseden sonra gençlere 3 yıl içerisinde üniversite sınavı kazanma zorunluluğu getiriliyor. <clears throat> Bizim eğitimli ve kendini geliştirmiş nesle ihtiyacımız var. Zaten bir yıllık emeğini belli saate sıkıştıran bu yarışçı sistem içerisinde bir de yaş sınırlaması aslında potansiyeli yok etmektedir. Gençlerimiz sınava hazırlanırken aile baskısı, çevre baskısı, sınav stresi, istediği bölüm kazanamama kaygısı derken bir de askerlik kaygısı yaşamaktadır.
Unutulmamalı ki eğitim bir haktır ve bu hak belli bir yaş ile sınırlandırılması doğru değildir. Kabul edelim veya etmeyelim, ülkede milyonlarca genç çalışarak ailesine bakmak zorundadır. Bir yandan iş hayatı, bir yandan eğitim görme çabaları askerlik yaşı ile aslında bir nevi engellenmektedir. Değerli milletvekilleri, askerlik dediğimiz mekanizma parası olanın değil, ekonomik yönden zayıf ailelerin çocuklarının gitmekle yükümlü olduğu bir görevdir. Geçtiğimiz yıllarda 4 yıl yurt dışında çalışan veya ikamet edenler 1000 avro karşılığında askerlik görevini yerine getirmiş sayılıyorlardı. Fakat Türkiye'de yaşayan, çalışan birinin eğer gerekli yaş kriterleri taşıyor ise askerlik görevlerini yerine getirmeleri için 4000 avro yatırmaları gerekiyordu. Bu eşitsizlik aslında bugün de devam etmektedir. 2021 yılında yapılan düzenleme ile bedelli askerlik fiyatı 40.000 TL, dövizli askerlik 4400 avro yapıldı. Yani yabancı ülkelerde yaşayanların 2-3 aylık asgari ücret karşılığı askerlik görevini yerine getirirken burada bedelli askerlik yapmak isteyenler 13-14 aylık asgari ücret karşılığı ödemek zorundadır. Bu yaklaşım doğru değildir ve herkese bir fırsat eşitliği sağlanarak bedelli askerliğin ekonomik yönden varlıklı ailelere sağlanan bir ayrıcalık değil, herkese geliriyle orantılı bir eşit hak olması gerekmektedir. Adil, herkesin gelir düzeyi dikkate alınarak bir bedelli askerlik mekanizmasının hayata geçirilmesi daha anlamlı olacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.